Festivale katılan çok değerli bir ekibimiz daha. Logo Yazılım geliyor. Logo Yazılım. Evet, Logo Yazılım gelmemiş galiba. Kendileri burada değiller. O yüzden bir sonraki takıma geçiyorum. Son bir kez soralım. Logo Yazılım burada mısın? Burada mısın? Burada mısın? Kaptan, bu ne biçim takım?
Acayip.
Vallahi son derece enerjikler. Nasıl bunları zapt ettin? Bu antrenmanlarda nasıl hani bu noktaya getirdin?
Yapamadığımız antrenmanların gazı burada.
Oo! Peki nasıl geçti antrenman süreçleri?
Fena değildi. İlk kez katılıyoruz. Önümüzdeki yıl katılır mıyız bilmiyorum ama bayağı bir tecrübe edindik. 4 ya da 5 kez sayabileceğimiz bir antrenmanımız oldu. Herkese başarılar diliyorum.
Aynı zamanda İstanbul'da da katılım sağladı. Logo Yazılım ve Logaritma diye bir grubumuz var arkadaşlar. Dinleme şansınız oldu mu bilmiyorum. Ben onlara yarım saat sahnede süre vermiştim. Daha sonra 1,5 saate çıktı. O kadar güzel çalıyorlar ki işi gücü bıraktım. Onları dinlemeye devam ettim. Buraya da katılacaklardı ama son dakika olduğu için gelemediler. Biz teşekkür ediyoruz festivale kattığı zevklerden dolayı. Takımını bir coştur bakalım.
Tamam, bir saniye. Efesus takımı! Hepimiz geldik buraya çılgınca yarışmaya, sürekli küreklerimizi sulara sokmaya. Bizim neyimiz iyi? Neyimiz iyi? Yok.
Vay vay vay! Süper prodüksiyon! Süper prodüksiyon!